Hem bir araya gelme açısından Allah saklasın böyle bir aksiyon olduğu zaman nasıl bir aksiyon alacağız, nasıl hareket edeceğiz? İlçesinin etkilendiğinden bahsediliyor ve Gemlik merkezli fakat da bekliyor. Arama Kurtarma Birliğimiz de var. Emniyetimiz, jandarmamız aynı şekilde onlar da her türlü ilk başlangıçta belki durum tespiti çok değerli olacak böyle bir afet anında.
Kaymakamlıklarınca ilçe AFAD merkezlerini faaliyete geçirmeleri, keşif faaliyetlerinin ivedilikle yapılarak çok kısa sürede ilk durum bilgisinin ilk AFAD merkezine bildirilmesi. Önceliğimiz ilçe emniyet ve jandarma komutanlığımız vasıtasıyla sahada hızlıca bir tarama faaliyeti yürütmek.
Jandarmanın ve evet, gelen ihbarlar.
Tahmini olarak, evet aynen. Tahmini olarak da hasar durumunu ilk verileri ilçe AFAD merkezimize bildirmelerini talep ediyoruz.
Ya o zaman muhtarları arayacağız. Oturup polis merkezleri, evet, mahalle muhtarlarını arayıp en azından soracak mahallede ne var ne yok diye.
17 bin metrekarelik alanda çadır ve konteyner üretimi yapmak için devamlı stok. Çünkü orada biz Maraş depremlerinde o konteynerler tabii ani olunca çok geç geldi.
Ha, çok iyi.
Çadır bulunamadı.
Ha,
Stok yapmayı planlıyoruz. Sayın Kaymakam, biz ilk gün gittik. Ben o zaman milletvekiliydim.
evet.
Aynı böyle bir yıkılmayan okulda hiç kimse ne yapacağını bilmiyor. Bir de personelden de ölenler olmuş tabii doğal olarak. Büyük bir panik kaos vardı.
İşte o
3 gün ne olacak, nereye gidecek, kim ne yapacak kimse bilmiyor. O yüzden biz buna gelir gelmez başladık. Tabii biraz ağır gidiyor ama hemen evet.
sağlam olsun, düzgün olsun.
Orada yaşadık onu 21.
Temeli düzgün atalım. Önemli olan o bizim için.
Aynen.
Koya koya gideceğiz üzerine.
Aynen.
Her sene.
Bu yıl yaklaşık olarak 35 tane yerleştireceğiz başkanım.
35 tane yerleştireceğiz.
Yani toplamda 50 mahalleyi bulacağız
Ha.
Bence en riskli yerlerden başlamak lazım.
2026 ile beraber.
Yani depreme en riskli
Tabii.
Ha.
bölgeler işte ova olan yerlerden başlamak lazım.
Ovaya koyuyoruz zaten ağırlıklı.
Ova olan.
Yukarı pek koymadık. Bir tane yere koyduk.
Evet, ova koymak lazım.
Yüksekten kurtarma istasyonu yapılmış. AFAD'ın ekibi burada çalışacak.
Evet.
Bu istasyonları tek tek Vali Bey ziyaret edecekmiş.
Belediye başkanımız, ilçe müdürlerimiz burada, kurum amirlerimiz burada Sayın Valim. Şu anda Gemlik'te 6.3 depremle ilgili olarak biz de gerekli arama kurtarma çalışmaları artı tespit çalışmalarımızı yapıyoruz Sayın Valim. Arkadaşlarımızın her birinin görev alanıyla ilgili sorumluluklarını gözden geçiriyoruz Sayın Valim. Bir emriniz var mı Sayın Valim?
Yok, hayır, duam olsun, kolay gelsin inşallah.
Sağ olun Sayın Valim. Sağ olun Sayın Valim.
Saygılar Sayın Valim. İyi akşamlar, iyi geceler.
Sağ olun başkanım, kendine iyi bak. Sağ olasın.
Sağ olun, saygılar Sayın Valim.
Sağ olun Sayın Valim. Sağ olun Sayın Valim. Teşekkür
Bu tatbikata 23 afet çalışma grubu katıldı ve senaryoya göre de 12 Ocak, yani bugünün başlangıcında saat 000'da Gemlik merkezli 6-7 büyüklüğünde bir deprem meydana geldiğini öngörüyoruz. Tabii bunun sonucu Rabbim inşallah tatbikatta kalsın, böyle bir şey olmasını dua ve temenninin de ve duasındayız. Özellikle Gemlik senaryoya göre Gemlik ve Orhangazi ilçelerinde ağır hasar, bina yıkımları ve can kayıplarının yaşandığını öngörüyoruz. Ve bu anlamda da müdahale edecek grupları çalışmalarının koordine içerisinde yürütülmesini sağlıyoruz. Etkilenen ilçelerde kaymakamlarımızın başkanlığında ilçe afet koordinasyon merkezleri kuruldu. Tatbikat mobil koordinasyon merkezinden yapılan canlı, canlı bağlantılarla da ilçe merkezleriyle beraber eşgüdüm içinde yönetiliyor. Ayrıca bu tatbikat kapsamında arama kurtarma ekipleri öncelikle enkaza sevk edilirken sağlık hizmetlerinden hastane, afet ve acil durum planları devreye alınarak Sahra hastaneleri de dahil olmak üzere senaryoya dahil tüm paydaşlarla bu çalışma başlatılıyor. Tekrardan tüm kurum ve kuruluşlara katılanlara teşekkür ediyorum.
Gece 12 ile sabaha karşı 4 arasında Gemlik'te olduğu varsayılan bir deprem tatbikatı gerçekleştirdik. 7 ilçemiz Osmangazi dahil 7 ilçemizde Kaymakam Bey, Sayın Valimiz ve ilgili müdürlerin hepsiyle birlikte Osmangazi Belediyesi olarak deprem anında neler yapılacağıyla ilgili hem koordinasyon hem de tatbikat anlamında bir verimli tatbikat yaptık. Daha önce yapmıştık ilkini, bugün ikincisini yaptık. Umarım bu felaketleri yaşamayız. Ancak yaşarsak 6 Şubat depremlerinde gördük. Koordinasyonun ilk anda yapılacakların bilinmesi, insan hayatının kurtarılması da çok önemli olduğuna şahitlik ettik. Bu gece de sabaha karşı bitirdiğimiz tatbikatta bunu da büyük sıkıntı yaşamamak anlamında tatbik etmiş olduk. Bakanlıktan kamu yararına belgesini çıkarttık ve bir afet durumunda deprem ve diğer afetlerle ilgili bir koordinasyon merkezinde her türlü ihtiyacı karşılayacağımız bir yeri de Osmangazi'mize kısa bir sürede kazandırmak istiyoruz. Toplam 17 bin metrekarelik bir alan. Onun da burada hem sunumunu ve bir gözden geçirmesini yaptık. İnşallah bu sene içerisinde böyle bir felaketle karşılaşmayız. Ancak karşılaşırsak da hazırlıklı olmak için gerekli çalışmaları yapıyoruz.